Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Encir Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar öncelikle tüm abonelerime iyi ki varsınız, iyi ki birlik ve bütünlük, beraberlik içerisindeyiz. İyi ki sizi tanımışım. Yani yorumlardan yavaş yavaş hepinizi tanımaya başladım. İyi ki hayatımdasınız. Ve yeni abone olacak arkadaşlarıma da şimdiden hoş geldiniz diliyorum. Arkadaşlar bugün Ay Akrep Burcu'na giriyor. Tabii ki sezgiler biraz yükselecek olur. Duygularımızı derin derin yaşamak ihtimalimiz çok. Ve Mars ile Şiron arasındaki açı eski yaralarımızı biraz gün yüzüne çıkarabilir. Yani hatırlayabiliriz. Bugün geçmişe dönmek değil de ondan şifa almak için bir fırsat arkadaşlar. İçsel dönüşüm ve farkındalık zamanı. Ve bugünün olumlaması, geçmişin yüklerini sevgiyle serbest bırakıyorum. Her yeni gün içsel gücümle yeniden doğuyorum. Tekrarlayabilirsiniz. Ve bugünün esması Ya Şafi esması. Arkadaşlar 33 kere tekrarlayın ki açılım esnasında niyetiniz niyetimdir. Arkadaşlar zamansız zamana niyet alarak açıyorum tüm açılımlarımı. Tabii ki siz niyetinizi alın aklındaki kişilerle. Açılım hakkında biraz söyleyeyim. Aslında aklındaki kişinin kalbindeki yerim ne? Yani böyle sürekli kendimize soruyoruz ya, ben gerçekten onun kalbinde yerim var mı? Kalbinde işte beni hayatında nasıl bir konuma koyuyor? Bunlar bizim kafamıza takılan sorular olduğu için bugün bu sorularla yola çıktım. Ve tabii ki duygu, düşünce ve güncel enerjilerine bakacağız. Ve tabii ki ilişkinizin kaderine bakacağız. Ve adım atacak mı aklınızdaki kişi? Buna bakacağız. Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetimdir. Aklındaki kişinin güncel enerjileri ne durumda? Evet. Şimdi baktığım zaman Kılıç Şövalyesi'ni deste altı kartında verdi. Yani bir bastırılmış öfkeden bahsedebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bazı duygularımızı böyle içimize ata ata, bu sizde de olabilir, aklınızdaki kişide de olabilir. Duygularımızı içimize ata ata onu işte bastırdığımız zaman o öfkeye dönüşüyor. Ve bu öfkede bir anda hırçınlık, bir anda kırıp dökme falan böyle bir enerjiye geçiyorlar. Ki evet, bu hırçınlıktan direkt doğru böyle aziz enerjilerine geçmek. Sanki evet nedenini bulacak gibi bir enerji bana hissettirdi.
Yani benim bu bastırılmış öfkemin nedeni nedir? Acaba ben bu dönüşüme, bakın arkadaşlar ölüm kartı verdi. Sanki bu dönüşüme hareket etmekte zorlanan bir süreçte. Bakın burada stop, yani değnek şövalyesinde evet bir şeyler yapmak isteği var içerisinde ama burada kendisini durduruyor güncel enerjisinde. Ve tabii ki değnek kralı da evet birazcık böyle oturacak da düşünecek de böyle çok mantıklı, biraz da dürtüsel davranacak böyle bir enerji alıyorum. Evet, günün sonunda güzele mi gidiyor, güzele gidiyor arkadaşlar enerjiler, çünkü dünya kartı verdi. Aslında diyor işte ben bir şeyleri tamamlamak istiyorum, merkezimde olmak istiyorum. Yani bu istek içerisinde ve sürekli kendisini korumaktan yorulmuş bir halde. Yani sürekli elimdekileri, var olanları korumaya çalışayım falan filan gibisinden bunlardan yorulmuş olan bir aklındaki kişi var. Benim sevgili ruhtaşım. Şimdi öncelikle bir sorularımıza bakalım. Şimdi aklındaki kişi gerçekten kalbinde ben var mıyım? Yani aklımdaki kişinin kalbinde benim ruhtaşım gerçekten var mı? Ve beni hayatının nasıl bir konumuna koyuyor? Yani ben onun hayatında nasıl bir konuma yerleşiyorum diye kendine sorabilirsin. Niyetin niyetimdir. Kılıç Kralı aslında sen onun böyle hayatında belki sağlam bir isteyicisin. Nasıl desem şimdi? Şimdi Kılıç Kralı biraz böyle istediğim her ne varsa onu hayatıma işte keskinliğimle çekebilirim gibi bir havası kattı bana. Biraz böyle olgun tavrınla, biraz da ne istediğini bilerek aklındaki kişi aslında seni sağlam bir yere konumlandırdı. Ve bu da çok güzel mi güzel, evet beni mutlu etti arkadaşlar. Şimdi kalbinde var mıyım dediğimde yani bundan güzel daha ne olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, değnek altılısını verdi, kupa kralını verdi, değnek dengeyi verdi. Evet, sen onun hayatında gerçekten onun kalbinde varsın. Aslında sen onu bir romantik krala veya kraliçeye dönüştürüyorsun. Onu dengelendiriyorsun. Aslında sen onun hayatındayken o kendisini böyle bir zafer kazanmış gibi hissediyor. Çevreye çok böyle hava atarak çıkma enerjisini yayıyorsunuz onda. Onu dengeliyorsun. Evet, onun kalbindesin. Sadece bu kişi biraz aslında beni dinleyen ruhtaşlarım belki genellikle su grupları etrafınızda vardır veya yükseleni, ay grubu, ay burcu veya Mars'ı, yani bir gezegeninde baskın bir su enerjisi olan kişiler beni dinliyor olabilir aklınızdaki kişilerde. Ve burada biraz ağır hareket etme, hatta pasif bir romantik kral diyeceğim bu. Biraz ağır hareket eder ama sağlam hareket eder ki burada sonuçta dengelenerek o zaferi kutlayacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü burada bir gerçekten bir değişim ve dönüşüm var. Güncel enerjisinde de bu değişimin enerjisine geçmiş aklınızdaki kişiler. Şimdi beni hayatında nereye konumlandırıyor? Aslında bakın arkadaşlar, seni aslında bak benim ruhtaşım, burada kupa beşlisi var. Seni hayatında böyle sağlam bir hayat yaşıyorsun ve sana uzaktan baktığında senin muvaffakiyetlerini görüyor, başarılarını görüyor. Evet, sanki sen onu dışta bırakmışsın, yani onu arkanda bırakmışsın gibi. Aslında o seni konumlandırmıyor, sen beni konumlandırdın diyor. Evet, şu anda belki eli kolu bağlı hissediyorum. Pek fazla işte hareketsiz kalmış olabilirim. Karar vermekte zorlanmış olabilirim. Ki sen de beni dışarıda bıraktın diyor. Hayatına bakıyorsun. Belki bazı arkadaşlarımızın gerçekten çocuğu vardır. Hayatını çok güzel bir şekilde yönetip işte çekip çeviriyordur. Ve beni de arkada bıraktın yani. Ben hayatıma bakmak veya yoluma gittim gibi gibi ama şu anda kararsızım yani sana gelip ve gelmemek arasında seni yani rahatsız etmek istemiyorum gibi bir enerji ki burada hem mantık karışımı bir düşünce var arkadaşlar. Çok daha böyle aklınızdaki kişiler kılıç enerjileriyle mantıkta olduğu için duygularını duyamıyor. Ve bunu da duyamadığı için asılan adamla işte aklınızdaki kişiler gerçekten kararsız bir süreçte kalıyorlar. Evet, sana gelmek isteği içerisindeyim ama gelsem seni üzer miyim bilmiyorum. Yani burada seni kırmaktan da üzmekten de korkan. Çünkü işte birazcık aklınızdaki kişiler sizi böyle yüksek seviyeye koymuşlar. Baş tacı etmişler. Ama bu baş tacına işte ağır hareket etmek veya işte onlara benim ruh taşlarıma hareket etmekte zorlanan aklındaki kişiler onu kaybetmekten de korkuyorlar. Bir enerji çalıştırıyorlar. Evet, şimdi güncel enerji okey. Hadi bakalım duygu düşüncesine bakalım aklınızdaki kişilerin.
En azından merkezinde olmayı seçmiş. Yani bir de aklınızdaki kişiler bazıları zorlu süreçlerden geçiyorlar. Bir süre zaten açılımlarda izliyorduk arkadaşlar, yani biliyorsunuz. Bir süre gerçekten dönüşüme arkalarını çevirmişlerdi. Ama en azından şu anda o dönüşümü kabullenmişler. Şimdi bir sivrisinek burada. Evet, aklındaki kişinin seninle alakalı düşünceleri, evet, duyguları ve benim ruh taşımla alakalı olası gelecekte adım var mı? İlişkinizin kaderi nereye doğru ilerliyor? Evet, yok. Şimdi kule kartı, bakın arkadaşlar. Yani kule kartı ve güneş kartı. Aklındaki kişi bir yıkımdan geçiyor olabilir. Yani bu yıkımda belki boşanma olabilir. Tabii ki siz kendi senaryonuza göre alın. Veya işte maddi yıkımlar, işte iflas etme durumları olabilir. Ve ondan sonra bir güneş çıkması. Yani burada bir güneş enerjisiyle sanki işte bir deriz ya, her karanlığın bir aydınlığı vardır. Bir karanlık süreçten sonra bir aydınlığa geçmek süreci. Evet arkadaşlar, alın kabul edin. Burada hangi kartları almalıyım? Bunları alacağım. Aklındaki kişinin seninle olan düşünceleri, benim ruh taşımla olan duygularım, benim ruh taşıma adım atacak mısın ve ilişkinizin kaderi nereye doğru gidiyor bakacağız. Evet. Deste altı kartına bakıyorum. Arkadaşlar aklınızdaki kişi az önceki deste altında kule kartı vardı. Ve şu anda da aklındaki kişi gerçekten senin hayatında birisi olabilir mi diye böyle bir kıskançlık mı desem, terk edildim mi desem böyle bir enerji çalıştırıyor. Ve bu da işte o yetersizlik duygusundan kaynaklanıyor olabilir. Ve belki de gerçekten çok uzak mesafeli bir ilişki iletişimi içerisinde olabilirsiniz. Ve aklındaki kişi burada terk edilmiş mi, aldatılmış mı veya işte şu anda eskide siz onu gördüğünüz gibi şu anda onu öyle görmüyorsunuz veya kendi hayatınıza bakmaya ilerlemişsiniz gibi bir enerji diyeceğim. Evet, bakalım bakalım. Şimdi beni dinleyen ruh taşımın aklındaki kalbindeki kişi, düşünce bilinçaltı. <clears throat> Evet. Sanki hepsini ters açtım, bilmiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar Evet arkadaşlar, bakın aklındaki kişi gerçekten bilinç altında kendisine bir sabote ettiği durum var. Yani iletişime geçmek isteği var. Bakın iki tane iletişim kartı alıyorum. Ve burada terk edilmiş hissiyatı, soğukta, yalın veya yalnız kalmak enerjisi çalıştıran bir aklındaki kişi var. Bakın tılsım beşlisiyle. Evet, bu hem geçmişten gelen bir kişiden bahsediyor. Yani belki çok fazla onu geçmişte bıraktınız ve işte o kadar yalnızlı bir süreçten geçtiniz ki şu anda aklındaki kişi bir belirsiz durumda kaldığını anlatıyor. Evet, iletişime belki azar azar size işte sosyal mecralardan yazmaya başladı veya başlayacak olan bir aklındaki kişi var. Seninle iletişimi düşünüyorum. Aslında seninle aynı evde yaşamak, aynı çatı altında yaşamayı çok istiyorum. Evet biliyorum, belki bu ilişkide senin istediğin gibi olamadım. Aslında seni sadece sen yaralanmadın bu ilişkide. Ben de yaralandım. İşte arkadaşlar bakın, Hole in the Soul, yani sizinle bilinç altında işte sizi hatırladığı zaman sadece bir kırık dökük bir kişiyi ardında bırakmış gibi hissediyor. Yani ben seni yaraladım biliyorum ama sen o yara izlerinin yerinden, her bir yerinden güller, çiçekler fışkırdı, çıktı diyor. Yani sanki böyle kendin kendini iyileştirmişsin benim ruhtaşım. Ve burada işte kimseye bir minnetin yok. Bir enerji ve aklındaki kişi aslında buna da hayranlık hissediyor. Ve tabii ki burada bu iletişimi, aradaki mesafeyi kapatmak isteği içerisinde olduğunu da anlatıyor. Seninle aynı evde yaşamak isteği içerisindeyim demek istiyor. Evet ve gerçekten arkadaşlar bakın, yani yaptığı o tilkiliklerle baş başa kalmış. Ne kadar da senaryo oynarsam oynayayım, ne yaparsam yapayım. İşte şu anda biliyorum ki işte kaybeden de değilim, kazanan da değilim. Yani tilkilik yapmış, evet, belki arkanızdan çok işler çevirmiş olabilir. Ve şu anda yaşadıkları bir sürü hayatında bir şeyler oluyorsa, evet ben yaptım ve yaşadım ve şu anda bunların yansımasını yaşıyorum veya karmasını yaşıyorum. Aslında çok güzel bir şekilde onun yaptıklarını ona yansıtmışsınız. Belki Yani böyle yapmamışsınız da işte sen böyle böyle yapıyorsun ve senin böyle yaptığın doğru bir davranış biçimi değildir. Yani böyle bir şeyler ona anlatmışsınız. Şimdi öyle bir şey duyuyorum. Ve sen burada kendini düzeltmen gerekiyor demiş olabilirsiniz. O zaman sizi duymazdan ve görmezden geldiği konular işine gelmiyordu. Şu anda bakıyor ki evet ne kadar haklıydınız düşüncesine geçmiş olan aklınızdaki kişi var. Ya işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Allah'ım hepimizi hidayet etsin diyeceğim. Amin. Şimdi kupa şövalyesini verdi arkadaşlar ve burada yeni bir bakış açısı oluşturan aklınızdaki kişi var. Evet, hissiyatta sana daha duygu besliyor. Bir ahenkli ilişki seninle yaşamak isteği içerisinde olduğunu anlatıyor. Evet, sen çok net ne istediğini bana söyledin. İşte ben bu paylaşımı girmek için gerçekten bir süreye ihtiyacım olduğunu da biliyorum. Yani seninle bu ilişki paylaşımı girmek için gerçekten bir süreye ihtiyacı var. Belki şu anda evinden, ailesinden veya sizden ayrı ve uzak bir şehirde yaşıyor olabilir. Ve sizin hakkınızda sadece bir kişi, bir arkadaşıyla konuştuğunu bana hissettirdi arkadaşlar. Ve sanki burada şimdi 4 rakamıyla bir duygusal olarak bir paylaşım içerisine girecek. Arkadaşlar dörtlü rakamlara dikkat. Dörtlü saat, dörtlü dakika, 4 gün mü, 4 hafta mı? Yani burada aklınızdaki kişiler duygusal bir paylaşım, bir sevdiğiniz bir şarkı size sosyal mecradan gönderebilir hissettirdi bana. Evet, yani seninle belki bir dolunayda, bir parkta, bir deniz kenarında oturmuş, konuşmuşsunuz, şarkı söylemişsiniz. Yani burada bir güzel hissiyat paylaşmış olabilirsiniz. Ki sürekli seni düşündüğünde direkt o hatıraya doğru zoom yapıyor. Böyle bilincinde ve zihninde o hatırayı zoom yapıyor, büyütüyor. Ve sanki orada senin güzelliğine, senin o saç modeline veya işte erkek veya kadın fark etmiyor. Burada beni dinleyen arkadaşlarım ya yakışıklısınız erkekler ve kadınlarda da böyle güzel, çekici, ten rengi böyle çok güzel olan, çekici gözlere sahip olan, yani burada çok güzel kadınlar ve yakışıklı erkekler enerjisi bana yansıyor. Daha biraz nasıl deriz? Romantik enerjileriniz var. Böyle tatlı bir sanki melez bir rüzgar estirdiniz şu anda burada. Evet, sizden böyle bir Düşüncesi var ve tabii ki aklındaki kişi de evet sen aslında ne istediğini biliyorsun. Yani ben biraz laylaylom davransam bile, yani belki arkadaşlarımı zaman içerisinde tercih etmiş olabilirim. Yani kendime uydurduğum işlerimi tercih etmiş olabilirim. Ama ben şu anda anladım ki sen neden net hayatında net bir şeyler yaşamak istiyorsun. Çünkü sen paylaşmayı seven bir kişiliğe sahipsin. Ve evet arkadaşlar burada gerçekten sizle duygusal olarak bir paylaşım içerisine girmek isteği var. Çünkü bakın sizi çok fazlasıyla stokluyor. Sosyal mecralardan size çok bakan birilerini görüyorum. Bu aklınızdaki kişiler de olabilir veya eksleriniz de olabilir ki burada böyle iki kişi tarafından çok fazla izleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Senin masumiyetine çok inanıyorum. Aslında böyle senin bir duru bir masumiyetin var, saflığın var. O özgün sana ait olan bir hissiyat diyor. Yani sadece sen onu yansıtabilirsin. Aslında çok adil birisinde. Yani paylaşmayı çok seven birisin. Aslında ben bu seninle geçirdiğim zamanlarda yani ben de biraz paylaşmayı öğrendim diyor. Hadi bakalım hayırlısı, aslında iyi duygularmış. Aklındaki kişi ya Healing. <laughs> Şimdi merkez enerjiye bakıyorum. Çünkü biz burada arkadaşlar yani aklındaki kişinin olası gelecekte sana adımı olacak mı ve ilişkinizin kaderi nereye doğru gidiyor? Bakın arkadaşlar, adalet kartı verdi, iletişim kartı verdi ve healing kartını verdi. Sizin ilişkiniz gerçekten şifalanma sürecine giriyor. Şifalanma sürecine giriyor. Bak bazı arkadaşlar da gerçekten bazı sırların ortaya çıkacağını ve ayrılma aşamasına direkt doğru geçeceğini görüyorum. Bazı arkadaşlarımızda. Yani buradaki beni dinleyen ruhtaşlarım gerçekten zaten atmak istiyorlar ama işte bir nevi gelgit içerisinde de biraz onun hakkında dinleyeyim diyorlar. Burada bazı arkadaşlar gerçekten bazı sırların ortaya çıkmasıyla alakalı aklındaki kişilerin böyle ardına aklındaki kişilere istemeyecekler. Gelseler bile istemeyecekler. Ve bazı arkadaşlarımız da evet beklediğin o ev yaşamında, yani bir ev içerisinde aklındaki kişiyle yaşamak hayali miydi? Şu ana kadar onu bekliyor muydun? Yani burada sizin için yeni bir kapı açılıyor ve bu ilişkinizin kaderini yükseğe taşıyabilirsiniz. Evlilik, ilişkini bir üst seviyeye taşımak gibi bir enerji var. Evet burada bir şifa çalıştığını ve evet burada bazı arkadaşlarımız da bu ilişkide bir şeyleri istemeyecekler. Yani gelse bile istemiyorum diyorlar.
Çünkü diyor işte ben bu aklımdaki kişiyi hem bekledim hem de ondan olmaz, işte hayatıma bakarım gibi ve onun hakkında bazı sırların ortaya çıkacağını görüyorum. Evet arkadaşlar ve diğer duruma baktığım zaman bir mahkeme süreci. Şimdi beni dinleyen ruh taşlarım bazıları gerçekten bir ruh adaletli bir süreçten geçiyor olabilirsiniz mi? Ya şimdi ya da aklınızdaki kişi bir adalet durumundan geçiyor olabilir. Mahkeme veya ilahi adalet de olabilir. Evet, bir ilahi adaletli süreçten geçiyor olabilir veya gerçekten bir mahkeme sürecinden geçiyor olabilir ki bu sürecin içerisinde belki işte iletişimi kısıtlı veya hatta iletişim kurmamış olan aklınızdaki kişi var ki bu durumun üzerine healing enerjisiyle, yani evrensel bir şifa çalışıyor ve bir durumun bitişi, yani şu ana kadar onu sabote eden eğer adalet sorunlarıysa, durumlarıysa onun bitişi ve yeni bir başlangıç sizinle ve eğer burada işte siz onunla aynı evde yaşamak istiyordunuz ve biraz onun özgüven eksikliği vardı ve maddi durumları pek iyi değildi ama siz yine de beklemeye devam ettiyseniz bu bekleyişin güzel bir sonuçlanması ki healing enerjisiyle şifanın çalıştığını alın ve kabul edin arkadaşlar. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Bunları duydum ya işte. Evet ve buradaki arkadaşlarımı da gerçekten tebrik ediyorum. Yani günün sonunda sizin kendinize değer verdiğinizi görüyorum. Yani evet, ardınızı dönüp gidebilirsiniz. Çünkü işte onun değişmediğini gördüğünüz zaman zaten almayın hayatınıza, yani kendinize değer verin. Çünkü gerçekten bu öz değere gelen ruh taşlarım beni mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, aklındaki kalbindeki kişi bugün sana ne söylemek istiyor? 3 deste halinde alacağım ve benim ruh taşım aklımdaki kişiye ne cevap vermek istiyor? Nasıl bir yanıt vermek istersin? Deste altı kartına bakıyorum. Düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim diye bir sen ve aklındaki kişi arkadaşlar, müşterek enerjiniz. Evet, birinci desteğe bakıyorum. Seni çok özlüyorum diyen bir aklındaki kişi var. Sen ne diyorsun? Sana gelmeyi çok istedim. Sanki burada bir gurur meselesi yaptığınız bir durum var birinci deste. İkinci deste, gururum aşkıma engel oluyor.
Her şey yolunda gidiyor. Bunu sen aklındaki kişiye diyorsun. Her şey yolunda gidiyor. Mutluyum, huzurluyum diyen bir sen varsın. Evet, burada sanki içten içe bir çaktırmadan bir bekleyiş var ikinci destede. Şimdi üçüncü deste, seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim diyen bir aklındaki kişi var ve sen ne diyorsun? Seni sürekli merak ediyorum diyen bir sen varsın. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuşumdur. Videomu beğendiysen beğeni butonu, abone butonuna, zil butonunu açabilirsin. Ve yorumlarda 777 ile aldım, kabul ettim, bana uyanları, uymayanları evrene iade ediyorum diye mühürleyebilirsin arkadaşım. Ve bugünün olumlamasını ve zikrini açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Bireysel danışmanlık isterseniz eğer zaten açıklama bölümünde telefon numaramı, WhatsApp numaramı bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.